Aa, salağa bak.
Sana diyor.
Evet, ona diyorum bu sefer. Sen niye gittin oraya oturdun?
Yavrum taş çeker oradan. Vrik olursun.
Arkadaşım buna yer tayin et.
Bundan sonra sen kaymakamlıkta oturacaksın.
<laughs> Hayır.
Kostüm gereği falan. Şu an baksana ilk meclisin açılışı gibi ya.
Öyle değil ya. Şurada yer tayin et ona.
Efendim?
Yer tayin et burada ona.
Sen burada istediğin yere otur ya. Baktın mabat nereye sığıyorsa oraya otur sen.
Peki.
Seni yerim ben. Nereye istersen otur sen ya. Kurban oldum.
Arkadaşım mevzumuz talk show.
Hazır. Evet ve...
Lütfen rica ediyorum bu sefer bir talk show yap ve gelecek konuklara sorularını sor.
Konuk mu gelecek? Alayım mı? Seyirciden mi alıyorum?
Hayır. Şimdi mesela bak ha?
Bekar mı? İspat et bekar olduğunu. Çok sinirliyim şu an. Evlensinler mi hemen?
Arkadaşım.
Evli alayım be. Şimdi bekar mekar emniyetten gelirler. Bekarlarla ne yapıyorsun diye.
Arkadaşım.
Zaten.
Sen ne içtin?
Vallahi enerjiyim. Ne içirdiniz lan bana içeride? Suzan o soğuk çayı ayağına sen ne verdin bana? Çok güzel, devam et. Hazır hissediyorum.
Gerçek konuklarım var. Karı koca çağırdım.
Evet.
İkisi de sanatçı. Müzisyenler verin müziği. Çağır, anons et.
Müzik!
Hayır. Sanatçıları al. Git al gel arkadan.
Konuklarım!
Evet.
Bilmiyorum ki ben kim geliyor bilmiyorum. Konuklar! Konuk mu gelsin? Nerede? Yok, gelemedi.
Ya git bir seslen.
Ha merhaba. Hoş geldin. Lütfen. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Evet, şimdi konuklarımızı burada evlendiriyor muyuz?
Herkese merhaba.
Hayır, onlar zaten evliler.
Evliler, oradan yırttık en azından.
Evet, şimdi çok heyecanlı bir şekilde ya niye ne kadar iyi ettiniz de geldiniz yap seyirciye.
Niye geldiniz ya?
Heyecan.
Çok heyecanlı geldiniz yani.
Heyecanı göreyim sende. Sende.
Sen de bir heyecan.
Hayır. Arkadaşım sen de içinde heyecanı hisset.
Aa, duydum. 2 dakikanızı rica edeceğim.
Arkadaşım.
He? Şimdi önlerinde heyecanı çıkarmayayım burada.
Hayır. Sen göğsünde böyle heyecan hissedersin.
Ben mi göstereyim?
<laughs> Bir heyecan göster ne olur ya.
Evet.
Mesela sen görmüşsün bunu, heyecanlanmışsın gibi.
Ben çok heyecan.
Hepiniz çok heyecanlanın hadi.
İyi ki gel. Ben tanımadığım için kibarlık yapıyorum ama yani saygısızlık da etmek istemiyorum. Fakat şey yapacağım. Şimdi gerçekten karı kocalar ve ben ağırlıyorum onları şu an.
Gerçekten büyük sanatçılar.
Gerçekten.
Sen geri zekalı olduğun için kimseyi tanımıyorsun.
Tamam. Estağfurullah. Benim takip ettiğim sektör gizli olduğu için ne kıymetli isimler sayıyorum hiç bilen yok.
Arkadaşım.
Hazır. Efendim hoş geldin. Gerçekten ne kadar mutlu ettiniz, geldiniz.
Hoş bulduk. Biz de çok mutlu olduk.
Ve tekrar bekliyoruz inşallah. Görüşmek üzere.
İnşallah. Hoşça kalın.
Arkadaşım ne yapıyorsun?
He?
Al oturt oraya.
Lütfen, lütfen buyurun.
Bütün...
Nasıl arzu ederseniz, nasıl rahat ederseniz ben içerideyim, bir şeyler içeceğim.
Böyle mi geçelim?
Hayır. Masaya otur, kartını al, sorularına başla. Masaya derken masanın arkasındaki şeye otur.
Evet.
Şunu 10 senedir öğretemedim. Masanın arkasındaki şey.
Adı aklıma gelmiyor Seyli.
Gelmez, gelmez.
Evet. Otur. Heh.
Efendim hoş geldiniz. Konukla mikrofon. Aa, mikrofonunuz var.
Burada.
Var, biz hazırlıklıyız.
Bana 6. ay taktılar mikrofonu, yemin ediyorum. Evet. İyi ki geldiniz gerçekten. Sizleri aramızda görmek güzel olsa gerek. Çünkü ben hakikaten tanımadım, bilmiyorum. Yani bir de
Arkadaşım.
<laughs>
burada ne halt ediyor yani bir şey yazmadığı için. Ben o zaman bildiğim konulardan soracağım hocam. Bakalım evlilik neler barındırıyor?
Evlilik nerelere gidiyor diye. <laughs>
Evet.
Arkadaşım.
Evet, gerçekten bu arada sizi gördüğümüzde çok memnun olduk. Ne kadar oldu evleneli?
Oo, çok oldu.
Ne kadar?
Bence şu an bile bir boşanma sebebi zaten. Hocam bu gerçekten sıkıntılı bir durum. Yani hanım böyle bir şey...
3, 3.
3.
3 yıl, doğru söylüyor.
3. Güzel, buradan yırttın.
Doğru doğru.
Ben denedim. 3'ü hatırlayalım diye.
Neyi denedi?
3 yılı hatırlayacak.
3 yılı hatırladın.
3.
O aradaki kayıp yıl...
Bu burada duruyor.
O çok güzel olmuş ya gerçekten. Mutlu bir birliktelik olduğu kesin.
Evet.
5 yıldır beraberiz. O zaman çok mutlu olduk. Görüşmek üzere.
<laughs> Baktı bir şey çıkmıyor.
Arkadaşım.
Evliler daha ne yapayım?
Arkadaşım. Tamam.
Bekar olsalar ne zaman evleneceksiniz? Düğün nasıl olacak?
Arkadaşım sen merak etmiyor olabilirsin.
Şimdi konu bitmiş. Ben etmiyorum.
Vatandaş merak ediyor Fettah Can'la Cansu nasıl tanıştılar, ne yaptılar, niye
Vatandaş merak ediyor. Ha evet.
Oo.
evlendiler?
Evet. Şu.
Tamam evet. Bir de bombayı bilmiyorsun sen esas.
Evet. Efendim?
Tahmin et. Ne olmuş olabilir aralarında?
Biz de bilmiyoruz şu an.
Ha şimdi tamam. Konuşabiliyor muyum?
Tabii.
O kadar rahatız yani. Sıkıntı yok.
İki çocuk var. İkiz.
İkiz misiniz?
Hayır.
İki.
Allah'ın gerizekalı, şu talk show'u başlat ve sorularını sor. Evet.
Evet. Gerçekten ikiz çocuklar mı var?
Evet, ikiz çocuklarımız var.
Allah bağışlasın.
Eyvallah.
Allah bağışlasın. Ya, tıpatıp aynılar mı yoksa hani biri anneye benzer biri babaya?
Yok, Allah'tan kız bana, erkek Fettah'a benziyor.
Evet.
Ay süper, ne güzel. Allah kaderlerini güzel yazsın.
Amin.
İnşallah.
Ne zaman karar vereceksiniz hangisini saklayacağınızda? Çünkü ikisi ağır yani.
Evet.
Belirli bir süre kullanırsın, bakarsın bu daha iyi, bu kalsın, öbürü o tarz.
Aynen. Bakacağız işte bakalım bir yıla kadar karar vereceğiz ona.
Bak güzel ama öbürü çok güzel. Çok büyüsün, böyle bir blue çağına gelsin.
<laughs>
Ona abisinden hediyeler bir sürü. Benim şurada DVD'ler var.
Arkadaşım gel buraya.
Neyse sonra ben eve yollayacağım. Eve yollayacağım sizi. Çok güzel. Betamax'tan aktardığımız.
Arkadaşım lütfen bak öncelikle
CD mi şu an?
Bahçıvanın siyah çorabı. Evet.
<laughs> arkadaşım öncelikle şu yanaklarına kadar ayrılsın. Evet, devamlı gülümse ve sanatla ilgili şeyler sor. Sanatla evliliği karıştırarak sor.
Sanatla evlilik karıştı, boku çıktı. Yani değil mi? Çünkü o bambaşka iki şey.
Evet, evet.
Sen rahatına bak lütfen ya. Bu enteresan. Böyle para kazandığını ilk defa gördüm. Geziyor, çayını içiyor.
Evet, çayımız var, çorbamız var.
Enteresan. O zaman misafirlere de bir çay yaparsan miniyim. Şimdi evlilik sanata engel mi? Diye ortaya atayım. 20 dakika içeri gidiyorum. Arabayı yıkatıp geliyorum o zaman.
Evet.
<laughs> O zaten değil mi onun cevabı?
Aynen öyle bir soru sordun.
Nereden başlayacağımızı bilemeyiz onda.
Tam oradan başlarsan...
Hemen şuradan başlayayım. Bence engel değil.
Değil diyelim. De aramız bozulmasın.
O bu içli oldu biraz yani.
20 dakika sürer program söyleyeyim. Kalkar gideriz hiç trafiğe kalmadan.
Arkadaşım, mevzu açıcı soru soramıyorsun ki.
Yok yok, değil değil.
Mevzu. Belki...
Mesela de ki ilk gördüğünde ne yaptın? Sor.
İlk gördüğünde ne yapmışsın?
Hanımefendiye mi, beyefendi?
Ben sahnedeydim ya ilk gördüğümde.
Siz sahnede mi tanıştınız?
Ben sahnedeydim. Cansu organizasyon yapıyordu. Ben bir şarkıcımıza eşlik ediyordum sahnede.
Yazıyordum.
Gitar <laughs> çalıyordum.
Yenge çok özür diliyorum. Evet.
Evet.
Yok yok, iyi iyi.
Şuradan sivri şeyleri kaldıralım da.
Ondan sonra ben sahnedeydim. <laughs> Cansu da organizasyon yapıyordu. Yani o günkü konseri organize etmişti. Öyle tanıştık. Sonra epey bir süre görüşmedik.
Sonra direkt öpüştünüz falan.
Sonra aynen öyle. Çocuklar oldu.
Güzel, ben de öyle kullanırdım. Çünkü aradaki zamanı çabucak kapatmak lazım. Ben de öyle yapardım yani.
Tabii.
Arkadaşım ben hiçbir şey anlamadım. Cansu organizasyon yapıyordu, Fettah bir sanatçıya çalıyordu.
Evet.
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 Nasıl tanıştılar?
Şimdi Fettah Bey bir oradaki gruptaki bir kıza yazıyormuş. Organizasyonda hanımefendi yapıyor, Cansu Hanım yapıyor. Şimdi Fettah Bey'den hoşlanıyor, ben bu oyunu
E tamam, nasıl karşılaşmışlar?
Ama o da anlatılacak gibi değil ki.
bozarım diyor. Kızı kovduruyor, Fettah Bey alıyor.
Evet, aslında çok anlatılacak bir şey de değil çünkü ben o gün bir
Konser iptal. En sevdiğim şeylerdir o anlatılmayanlar.
kıyamet koparmıştım o gün.
Hayır hayır, o yani evet.
Gerçekten bir sound check.
Yayınlanacak mı bu anlatacağımız?
Konuşamayacağımız konu yok. Özellikle <laughs> Boğa Burcu için yaptırdığımız
Onu kaldır oradan. Pislik. Evet. Özür dilerim.
dünyada satış rekoru kırıyor, pislik diyor ya.
Sizden özür dilerim. Cansu, Fettah çok özür dilerim. Şimdi başlayacak.
Estağfurullah ne demek.
Tamam.
Şimdi bak, evet, şimdi bak.
Evet. Şimdi başlıyor. Evet.
Şimdi ben o zaman ben şey olarak yaklaşayım onlara. Evlilik danışmanı olarak da yaklaşabilirim.
Aa, olur.
Süper fikir.
Tamam.
Evet.
Ama bugün değil.
Aa güzel.
Bugün biraz yoğunum.
Arkadaşım.
<laughs> Tamam, bugün. Bugün. O zaman diyelim ki yeni evliler hem evliliği sorgulama çağı hem de çocuklar doğmuş alabaşlı yeni.
Evet.
Tabii o da bir yük.
Kim büyük?
Senin için yapabileceğimiz bir şey var mı ya? Çok özür diliyorum gerçekten. Kendisi belediyenin bize bir kaktırması.
Estağfurullah ne demek.
İşte bunu alırsanız vergiden düşeriz falan gibi. Çal lütfen ya. Tam da cüsseye uygun ya. Sen...